Başkanım, öncelikle hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler.
Şu anda Ereğli'nin en uğrak yerleşim birimlerinden birindeyiz. Kurtlar Köyü'ndeyiz. Bizim tabirimizle Kaptaş'tayız. Sizi burada gördük başkanım. Çalışmalarınızı anlatır mısınız?
Valla biz ilçe teşkilatı olarak göreve geldiğimiz günden bugüne kadar devamlı bir şekilde zeminde halkımızla beraber istişare içerisindeyiz. Bugün de yine Kaptaş bölgesine geldik. Hem bayram sonrası esnafımızı ziyaret edelim hem de sorunlar varsa bu sorunların giderilmesiyle ilgili olarak bize ne düşüyor? Onunla ilgili değerlendirmelerde bulunalım istedik. Bugün de gerçekten sabah saat 10 civarlarında geldik. Şu ana kadar geziyoruz. İzlenimler gayet olumlu. Tabii ki sıkıntılar da var. Bu sıkıntıların giderilmesi noktasında muhtarlarımızla, halkımızla istişarede bulunduk. İnşallah bayramdan sonra bu önümüzdeki süreçte sorunların giderilmesiyle ilgili ilgili birimlerle görüşüp Kaptaş bölgesinin sorunlarını minimize etme noktasında elimizden geleni yapacağız.
Başkanım, sizi bulmuşken aklımda olan bir soru var. Bu Ereğli Eğitim Kampüsü ile ilgili çalışmalar konusunda aydınlatıcı bilgi var mı?
Vallahi Ereğli Eğitim Kampüsü ile ilgili çalışmalar hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah yakın zamanda neticelerini, meyvelerini alacağız. Sonuca ulaşacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın diyor.
Teşekkür ederim başkanım.